Merhabalar. Diş implantı cerrahisi yaptırdıktan sonra dikkat etmeniz gereken birkaç basit tedbir vardır. Öncelikle iki saat boyunca herhangi bir şey yemeyin ve içmeyin. Eğer sigara kullanıyorsanız işlem sonrası en az altı saat kesinlikle sigara kullanmayın. Eğer kanama kontrolü için ağzınıza steril gazlı bez tampon yerleştirilmişse bunu yarım saat boyunca ağzınızı açmadan ısırın ve sıkın. Kesinlikle ertesi güne kadar ağzınızı çalkalamayın ve tükürmeyin. Ağzınıza sızıntı şeklinde kan dolarsa tükürmek yerine yutun. İlaç olarak antiseptik ağız gargarası yazıldıysa ilk gün bunu da kullanmayın. Dilinizle veya parmağınızla implant başlıkları, dikişler veya yaralara dokunmayın, kurcalamayın. İmplant başlıkları açıktaysa kesinlikle üzerine sert darbeler gelmemesine dikkat edin. Mesela kahvaltı esnasında zeytin çekirdeğinin sertçe implant başlığına çarpması gibi. Size reçete edilen tüm ilaçları tarif edildiği şekilde kullanın ve ilaçlarla alakalı bulantı, kusma, ishal, alerji vesaire gibi beklenmeyen bir etki görürseniz hemen hekiminizi arayın. Cerrahi bir müdahale olduğu için ilk günler yüzünüzde şişlik ve morluk oluşabilir. Bu gayet normaldir. Şişliği azaltmak için ilk yirmi dört saat boyunca yapabildiğiniz kadar soğuk kompres uygulayın. Soğuk kompresi operasyon bölgesine on saniye dışarıdan uygulayıp on saniye ara verecek şekilde bir düzenle uygulayın. Gece başınız hafif yüksekte olacak şekilde mesela çift yastık kullanarak yatın. İlk gün yara yerini tahriş edebilecek sert gıdalardan ve kanamayı artıracak sıcak yemek ve içeceklerden uzak durun. Daha yumuşak ve mümkünse sıvı besinler ve soğuk veya ılık gıdalar tercih edin. Dondurma seviyorsanız dondurma ilk günler için harika bir besindir. Sıcak olmamak kaydıyla çay, çorba, kahve vesaire de tercih edilebilir. Bazı rendelenmiş meyve ve sebzeler de ayrıca cerrahi sonrası diyetinize eklenebilir. İlk gün dişler fırçalanmamalıdır. Diğer günlerde de yarayı ve dikişleri zedelemeden yumuşak süpürme hareketleriyle yara bölgesi ve dişler fırçalanabilir. Size söylenen günde dikişlerinizi aldırmayı ve yara yeri kontrolüne gelmeyi sakın unutmayın. Geçmiş olsun, en kısa zamanda yeni dişlerinize kavuşmanız dileklerimle iyi günler dilerim. Görüşmek üzere.